Oo, kek. Ne için? Doğum günüm geçti benim. Kendi doğum günün içinde kek yapmazsın herhalde. Yıl dönümümüze de daha çok var. O halde neden?
Yani bugün bu ailenin en önemli ve birkaç dakika sonra buraya gelecek üyesinin doğum günü.
Kimden bahsediyorsun? Oo, eyvah, nasıl unutabildim? Büyük annemin doğum günü 15 dakikaya başlayacak. Bugüne kadar bunu asla unutmamıştım. Tanrı'ya şükür sen hatırlattın.
Aslında ben de biraz buz yapayım.
Evet, sen buz yap. Peki tamam. Benim büyük annemin doğum gününü sen nereden biliyorsun?
Hayatımızı değiştiren kişileri bilmemiz gerek. Bizi o evlendirdi sonuçta. Hem o beni bu eve getirdi. Bizi birleştirdi. Onun sayesinde evli bir çift olduk.
Onu çok önemsiyorsun. Shivangi bu evde çok şey oldu. Amar amca...
Rocky, bir planım var.
Nedir?
Büyükannenin doğum gününü dışarıda kutlamaya gitsek ya.
Dışarıda mı? Başımıza...
Biliyorum, bu ailenin başına çok şey geldi. Ama Rocky, geçmişi değiştiremeyiz, öyle değil mi? Yine de dışarı çıkabiliriz. İnsanlar depresyondan ne kadar kurtulmaya çalışırsan o kadar dibe batarsın der. Ve keder de artar. Belki dışarı çıkarsak daha iyi hissederiz. Herkesin yüzü güler.
Çok haklısın ama... Nereye gideceğiz?
Bir çiftlik var mı? Veya buradan uzakta bir ev. Çok uzaklarda.
Çiftlik var mı?
Aslında Panchnir'de bir konağınız varmış Rocky. Büyükannem bahsettiğinde duymuştum. Neden oraya gitmiyoruz ki Rocky? Ve biraz da anıları yad ederdik, öyle değil mi?
Panjner'i büyük anneden duymuştum. Dediğine göre orası atadan kalma bir konakmış. Gidebiliriz, evet.
O zaman hepimiz oraya gidiyoruz.
Güzel bir fikir ama büyük anneye bundan bahsetme. Sürpriz olsun.
Herkes orada ağlayacak. Avantika'nın ölümüne ağlayacaklar. Ve onu öldüren de ben olacağım. Hepiniz buna şahit olacaksınız.
Büyükanne bekle. Bir dilek tut.
Tek dileğim var. Sadece Shivangi'nin de yardımıyla yılan kristalini istiyorum. Bunu acaba alabilecek miyim?
Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar büyük anne.
Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar büyük anne.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar büyük anne.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana.
Bugün senin son doğum günün. Çünkü bir sonrakini kutlayacak kadar hayatta kalamayacaksın.
Büyük anne, senin için bir hediyem var.
Evet, evet.
Lütfen reddetme. Hepimiz adına.
Ne?
Büyük anne bak. Hepimiz beraberce dışarı çıkalım diyoruz. Büyük anne lütfen lütfen reddetme.
Nasıl olur?
Ve en güzel kısmı, hepimiz seninle geleceğiz. Derler ki zor zamanlarda sevdiklerin yanındaysa her şey çok kolay olur.
<laughs> Tamam. Eğer öyle karar verdiyseniz gidelim öyleyse. <laughs>
Ama nereye gideceğiz?
Sürpriz.
Oo, sürpriz. <laughs> Tamam, gidelim.
Çok güzel. Ne kadar büyük bir konak. Buraya niye daha önce gelmedik? Hadi, hadi.
Bu yol doğrudan...
Pançnir konağına çıkar.
Şoför, bizi nereye götürüyorsun? Yanlış yoldan mı döndün?
Hayır efendim, Bay Rocky bu yoldan gitmemi söyledi.
Shivanya!
Ritik!
Shivanya!
<laughs> Ritik! Ritik!
Ne oldu?
Efendim büyükanne.
Rocky, ormanın içinden nereye gidiyoruz? Nereye gideceğiz?
Büyükanne hiç sabredemiyorsun. E sürpriz dedim ya.
Ama nereye gidiyoruz?
Panjnir konağına.
Pançnir konağı mı?
Sen buraya bir gel konuşuruz.
Ama neden?
Büyükanne lütfen gel işte.
Bu neyin sürprizi şimdi?
Evde senin torun da. Eğer reddedersen torunun da karısı da şüphelenir.
Öyle mi? Hazır mı? Tamam. O raporu doğrudan Pançnir konağına gönder.
Birlikte çok güçlüler. Onları ayırmak zorundayız. Ve Avantika yapayalnız olmalı Rudra. Onu diğerlerinden ayırıp içerideki mabede göndermeliyiz. Başlayalım mı?
Ruchika'ya gidelim.
Ben de hemen Yamini'ye gideceğim.
Kadın gibi davranmaktan bıktım usandım. Arıyken daha iyiydi. Bu kıyafetleri giymeme gerek yoktu. Nerelerdeydin Vicky? Seni arıyordum. Hadi ayağıma masaj yap biraz. Ne? Duymadın mı? Sana saygı duyuyor olabilirler ama sen benim kölemsin. Ayağıma masaj yap.
Gerçekten mi? Seni boğmayayım mı yani? Şu an bunu yapmak istiyorum. Seni oturduğun yerde boğmak istiyorum.
Gerçekten çocuklar, daha önce hiç Bayan Avantika ve Bay Vikram gibi müthiş bir çift görmemiştim. Sanki birbirleri için yaratılmışlar, değil mi?
Buna eşitlik denir. Birbirlerine saygı duyuyorlar. Ha?
Yeter Avantika. Eğer bana bir daha emir verirsen senin işini burada bitireceğim. Senin de iki elin var. Biraz kullan istersen bugün. Şimdi kalk. Buraya gel ve sen bana masaj yap.
Bana emir veriyorsun. Bugüne kadar emirlerimi dinlerdin. Ne oldu sana?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.